Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta gördüğünüz gibi Albar Rus aldım. Neyse, yeni bir seri başlatıyorum. Bu serinin adı arkadaşlar benim rastgele seçtiğim karakteri T R sıralamasını sokacağız. Öncelikle arkadaşlar liderlik tablolarına gelelim gördüğünüz gibi. İnşallah kasmazsa tabii ki de. Ya bu oyunla alakalı bilmiyorum ama arkadaşlar bilgisayarımda. Neyse. Ben bakmıştım yani de az önce bakmıştım, şimdi olmuyor niyeyse. Az önce arkadaşlar iki yüzüncü kişi şu bin altımızı alalım. Oyun sesini kapattım arkadaşlar çünkü yani siz sizin daha iyi duyun diye. Arkadaşlar ben baktığımda arkadaşlar iki yüzüncü. dokuz yüz kupaydı Albar Rafs'la. Ben de arkadaşlar yani yirmi beş rütbe yani yedi yüz elli kupa bile olsak Albar Rafs'la bir bin kişinin arasına girebileceğimizi düşünüyorum. Daha beş yüz yirmi bir kupa ama yani yedi yüze kadar kalsak bile girebileceğimizi düşünüyorum ama ben yirmi beş rütbe en az yirmi beş rütbe yapacağım. Kasabildiğim kadar kasacağım arkadaşlar. Sonra tabii ki de yani bu karakterim sonra diğer karakterimize geçeceğiz. İlk maçımızı atalım. Bu bölüm daha bir arkadaşlar yani. Bölüm daha bir. Gördüğünüz gibi. Bölüm daha bir yani. Tabii ki de bu. Şimdi bugün bunu beş yüz elli kupa yapacağım. Sonra arkadaşlar sonra da arkadaşlar diğer diğer bir ne oluyor oğlum? Bu hak benim. Bu hak benim ulan. Oha. Bu arada arkadaşlar orta basıyorum. Bunun nedeni e, mouse'umun bozulması. Yani mouse'um bozuldu, hiçbir şekilde olmadı o. Ben de space tuşuyla oynuyorum şu anda. Öldürün onu artık. Bir iki hesaplaşmaya kalalım ya. Bu arada bu maç hızlı geçtiğini düşünüyorum. Hayır, o yükü alma. Şu anda o, o yükte bence pusan biri vardı. Frank şu ana kadar bana hiç hasar veremedi. Ölsen bence. Şu anda arkadaşlar hesaplaşmaya kaldık. Hangi karakterde kaldığımızı hiç bilmiyorum yani. Ee, ilk maçımızı inşallah win alırız ama zannetmiyorum. Bu da ortada bir yerlerde olacağını düşünüyorum. Bak şu Torch haydi de. Dönmüyor ya, dön işte.
Oha, Rosa mı lan bu? Dur. Lan çalış işte şu. Hayır hayır. Şu anda onun bir vuruş canı var. Benim de şey canım var yani. Gelsen ne olacak oğlum? Diyeceğim de şeyim geçti. Ultimi bastım ben. Yani ilk maç kolay bir şekilde geçti. Zaten bu da Arap'mış. Birinci olduk yani. beş yüz otuz bir kupa olduk. Tekrar oynaya basıyorum. Bu arada arkadaşlar yani bu serinin de ayrı devamı, bu serinin yani bu seri neyse konuş, konuşmayı unuttum yani. Uf, bir daha diyeceğim konuşmayı. <clears throat> Bu serinin devamı istiyorsanız like atın yani. Bu ne diyecektim sadece. Bu arada arkadaşlar yani e, kulübede gelin. Birazdan kulübede göstereceğim. Ha mesela biz inanmıyorduk. Sen öl. İkiniz de ölün bence. Bak Mike de beni öldürecek. Oh, son anda kurtuldum eksi yemekten. Çok boş konuşuyorum ben ya. Vallahi var ya. Al mesela geber oğlum. Ben gebereceğim, adamın ultisi doluk. Öl sence Mike sen. Mike bence öl. Burada Mecha Crow var. O Crow'un hakkı mı? Evet yani. Evet alabilirsin. Crow'un ben sana ulti kasacağım. O beni alır o. Çünkü canım az. Bu arada arkadaşlar yani Albar Rus full değil. Onu da söyleyeyim. O. Şunu ben aldım da şu şunların birini kesmeye çalışacağım. Öleceğim. Hayır hayır hayır. Oh, ucu ucuna yırttım. üç kişi kaldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi Brock beni bekliyor. Ultili mi? Evet ultili. Ultisini bana kullanmayacak. Kullandı ultisini Crow'a. Arkadan ben bunu rushlayayım mı? Crow'un canı az mı? Değil. Şu anda o beni rushlayacak. Mantıklı oynamam lazım. İki kişinin arasında kaldım şu anda. Tamam, duvar arkası oynamaya çalışacağım. Tamam. Fazla sıkıntı yok. Duvar arkası oynayacağım, dur. Bekle onlar kapışsın. Duvar arkası.
Öl bence artık. Tam içeriği ben aldım. O onu öldürecek yani yüzde yüz belli. Hadi hiçbir mi tutmaz ya. Vur vur vur. Oh. Vallahi var ya. Evet, son maç diyebiliriz bunun için arkadaşlar. Sadece yani ikinci bile olsak yeterli olacağını düşünüyorum yani. Yani bu maç beş yüz elli kupa yapacağım. Ee, diğer videoya yani ben pardon işte bu videoda beş yüz elli kupa yapacağım. Diğer videoda ise arkadaşlar yani direkt altı yüze altı yüze falan kasmayı düşünüyorum. altı yüz elliye falan. altı yüz falan öyle yani. O bak mesela Torch pet de vuruyorum yani o derece. Bir de şu mouse şeyini şuraya alalım. Ben space de vuruyorum. Tamam mı? Şimdi yedi kişi aldı. Mace onu aldı da oha oğlum benim hiçbir şeyin içine gitmez diyeceğim de illa dibine kadar gireceğim diyor. Bu arada arkadaşlar diğer T R'ye girme e, hangi karakterle yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Onu seçeyim yani. Onunla kupa kasayım. Aldı. Tamam, güzel bir şekilde bir işte şeyin beşinci olduk. Konuşamadım. Bu arada arkadaşlar kazanma serisinde kasmamı istiyorsanız yorum, hepsini yani ayrı ayrı çekeceğim tabii ki de. Direkt yani sürekli serini seri çekmeyeceğim. Bu belki bunun ardına başka bir video konusu bulsam onu çekerim. Yani bulamazsam yine bu Albar Rafs'u işte altı yüze kastım falan diye çekebilirim zaten. Bayram vardı, o da A P K şeyini yapıyor. Dedim ya ondan sonra ölüyor. Yes Spike. Can doldurma. Pusacağım burada. Gerisi tamam, altı kişi kaldı. Hayır abi, orada Spike var işte, ona vur. Bak orada Spike var, ona vur artık. Oto bile. Aha. Şimdi benim burada olacağım bilir yani. Bir dakika şu. Öleceğim yani, şunu şuraya koyacağım derken. Of. Tamam çık.
Oha, benim şuradan biri çıkmasın. Tamam. Leon kaldı şu anda. Leon. Ben altıma ettim lan. Evet, şu anda e yaptık mı? Evet yaptık. Tam beş yüz elli iki kupa yaptık bu videoda. Gördüğünüz gibi. Albaros'ta kasacağım yani bayağı. Bir şey çıkar mı? Bakalım. Süper Ender. Hayır. Yüksek destansı yap. Vay, destansı yaptı. Arkadaşlar tıklayın şimdi. Tıklayın. Tıkladınız mı? Ben de tıkladım. Çıkmadı bir şey. Bir daha. Ender, Ender. Buna çıkmaz. Evet. Tamam, bitti. otuz bir kupa kasmışız ya. Çok güzel oldu. Diğer videoda herhalde arkadaşlar on sekiz bin kupa oldum olabilir. Yani şimdi size savaşları da göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırk tane karakterim var ve yani kırk karakterle on sekiz bin kupa oluyorum yani. Bu arada arkadaşlar ben sadece e, kredi olarak arkadaşlar şunu aldım. Yani bir dakika. Şu kredi bundan sonra aldım kredileri. Hiçbir şekilde önceki kredileri almadım. Ama aldı gösteriyor. Bunun sebebini yorumlarda yazın. Şunları hiçbir şekilde almadım. Neyse arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like da atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.